Merhaba arkadaşlar, bugün Moğolistan Halk Cephesi'nden hepinize selam olsun diyormuşum. <laughs> Hayır. Köyüme döndüm arkadaşlar ve köyümdeki odamdayım şu an. Arkamda Lenin Stalin'i görüyorsunuz. Bugün şey konuşacağız aslında. Ben dün yollarda geçtiği için hayatım video çekemedim. İzmir'de bir terör saldırısı yaşandı biliyorsunuz. IŞİD sempatizanı ya da üyesi ya da uzaktan kumanda bir on altı yaşındaki velet bir karakol bastı arkadaşlar. Elinde pompalı tüfekle iki polisin hayatını kaybetmesine neden oldu ve Suriye'deki, Irak'taki kurulmuş olan IŞİD'in propagandalarını, propaganda yayınlarını bu saldırıyı yapmadan önce kendi profillerinde paylaşmış ve eylemi neden yaptığını gayet açık bir şekilde belirtmiş. Yani aslında Türk devletini veya Türkiye'nin ulusal değerlerini bir tağut gibi gören, yani Allah'ın hükümlerini değiştiren, Allah'ın hükümlerini uygulamayan bir yapı olarak gören bu Selefi Vahhabilik on altı yaşındaki bir çocuğun bile eline bu silahı verebiliyorsa yetişkinlerin ellerine neler veriyordur bir düşünün. Zaten geçmişte de Türk askerine yönelik saldırıları yapmıştı IŞİD ve bugün bir taban hareketi olarak özellikle Diyarbakır çevresinde ve Diyarbakır'ın çevre illerinde, yani örneğin işte bu Doğu Anadolu'nun içlerine doğru ve İç Anadolu'nun içlerine doğru gelişen bir Selefi Vahabi akımı söz konusu. Yine aynı şekilde İstanbul, İzmir, Ankara gibi arka mahallelerde kalan e, radikal İslamcı e, bir paradigma söz konusu. Ben e, iki bin on dört iki bin on beş gibi üniversiteye gittiğimde, ilk üniversiteme gittiğimde e, Bornova'nın Mevlana Mahallesi'nde böyle şeyleri görürdüm. Hani İzmir diyorsunuz ya, kara çarşaflı insanların yoğun olduğunu görürdüm mesela. Ee, tabii bunlar metropollerin merkezlerinde çok görünmedikleri için olmadıkları düşünülüyor. Aslında böyle bir durum yok. Yine şunu söyleyebiliriz ki Türkiye'de e, hem metropollerde hem de bu kırsal doğu bölgelerinde selefilik, Vahhabilik hızla yayılıyor arkadaşlar ve e, tasavvufçu denebilecek, Sufi denebilecek Türk İslam geleneğini adım adım yutuyor. Ama bu nasıl oluyor? Kendiliğinden mi oluyor? Her şeyden önce Türkiye'nin dış politikası yüzünden oluyor arkadaşlar. Yani Suriye'de H T Ş gibi bir terör örgütünü meşru görürsek biz kendi içimizde de bunun ideolojisini taşıyan grupları da meşru görmüş oluruz. H T Ş nasıl bir örgüt? IŞİD'den kopma bir örgüt arkadaşlar. Hatta Colani denen adam ya da başka isimleri de var bunun. Aklıma gelmedi şimdi. Colani zamanında IŞİD'in Musul valiliğini yapmış bir adam. Ve Şii Türkmenlerle doğrudan savaşmış bir adam.
Ve bu adamlar şimdi tutup da bize karşı dostluk mu besleyecekler? Ee, yani Araplara acımayan bu Selefi mantık bize mi acıyacak? İşte şunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi özellikle Kir-, Kürt Hizbullah'ı Hizbullah'ı ve onun Şeyh Saidçi ideolojisi bir noktada IŞİD'le birleşme noktasındadır. Ee, ve İç Anadolu'ya yayılan bir e, selefileşme de hakimdir. Hakim tonlardadır. Ee, İzmir, İstanbul gibi bölgelerde de selefiler sessizce büyümektedirler. Bak mesela şimdi geçmişte IŞİD'le bağlantısı olduğu düşünülen bazı hoca takımı vardı. Onlar ne yaptılar? Söylemlerini yumuşattılar. Ama şimdi yeniden bir IŞİD sıçraması olsa Allah göstermesin. Bunlar yeniden asalım keselim muhabbetlerine başlayacaklar. Şimdi takiye yapıyorlar arkadaşlar. Yani Esad'ın düştüğü günden bu yana hepsi cesaretlendiler açıkçası. Ve ben artık e, siyasal Alevici olarak anılmaya başlandım bir süre sonra. Örneğin Esad'ı savunduğum için sadece Hanefi kökenli bir Türk olduğum halde, yani ataları Balkanları İslamlaştırmış bir e, aileden gelen bir insan olmama rağmen ne oldum? Siyasal Alevici ilan edildim. Yani en eski dedemin ismi Osman Haydar. Belki de o da Osmanlı Devleti'nin kapıcılarından olduğu için şey olabilir belki de, hani siyasal Alevici olabilir. Şimdi Yavuz Sultan Selim üzerinden de böyle şey yapmaya çalışıyorlar. Mezhepçilik yapmaya çalışıyorlar ama IŞİD zihniyeti, H T Ş zihniyeti Yavuz Sultan Selim'in kabrine bile müsamaha göstermeyecek durumda olan bir kültür soykırımcısı ve genel olarak da bugün emperyalizmin güdümünde olan bir siyasal hareket aslında. Türkiye'de de işte bu siyasal hareket Türk kültürünü, Türk varlığını, Türk ulusal yapısını kazımak için büyüyor arkadaşlar. Yani Selefilere bakın, hiçbir zaman şeyleri yapmazlar. Böyle Hristiyan, Yahudi topluluklarla savaşmayı öğütlemezler. Her zaman Müslüman topluluklarla savaşmayı ya da Müslümanları, Müslüman kökenden gelen halkları yok etmeye çalışırlar ki bugün işte bazı şeyler gördüm dün sosyal medyada, editler gördüm. Anıtkabir'i hedef gösteren, Anıtkabir'de işte yangın çıkartmaya çalışan bir Selefi gördüm, Türkçe konuşan. Böyle edit paylaşmış, milleti kudurttuğunu zannediyor ya da böyle kendi isimlerine el Türkiye bilmem ne yapan tipler var. Bunlar da işte kendi kavimlerine, kendi halklarına karşı e, radikal terör eylemlerinin hayaliyle ıslanan tipler olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de bir sosyolojik değişim söz konusu arkadaşlar. Bunu her şeyden önce görmek gerekiyor. Ve bu genç nesilden geliyor. Genç nesil neden böyle? Genç nesile kapitalizm ve Türkiye kapitalizmi genel olarak hiçbir şey veremiyor. Bir kültür veremiyor.
Kültür verdiğini iddia ettiği seküler alanlarda bakın Manifest gibi gruplar striptiz dansı yapıyor. Yani bunu, buna ulaşmak için bile aslında biraz da paraya sahip olmak lazım. O konserlere gitmek için vesaire. Ya da bir sosyal çevreye sahip olmak gerekiyor. Ama bunun dışında kalan kesimlere ne veriyor? Mafyalığı öğretiyor, dızalığı öğretiyor. Ee, işte güçlü, zayıfı ezer mantığını öğretiyor. E bunun da dışında kalan bir grup var. Bunlara da e, işte küçük orta sınıf olmadıkları için ne kalıyor geriye? Kırsaldan kalan bir e, vahşet, vahşilik kalıyor. Bu vahşiliği de en güzel yakalayan selefiler aslında. Hani mafya olmayan bir noktada Selefiliğe doğru kaymaya, anlam yüklemeye başlıyor ki işte bu Diyarbakır çevresinde yoğunlaşan e, selefilik mantığı bugün e, bu ihtiyacı karşılıyor. Bunu dolduruyor yani. Özellikle devrimcilerin, devrimciliğin üstüne çok şiddetli giden e, devlet mekanizması, hükümet mekanizması e, bu akımların üzerine pek gitmiyor arkadaşlar. Yani sürekli olarak yıldırma biçiminde gençleri tutuklayan, e, eylem yaptı diye bir ton dayak atanlar ne yazık ki e, bu kesimlerin üzerine ciddi bir şekilde gitmiyorlar. Ve o gitmedikleri kesim de bugün işte eline silah alıp polis karakollarını basıp iki tane polisi e, hayattan kopartıyorlar arkadaşlar. Yani öyle bir sistem ki e, kendi kendini yok eden bir sistem aslında. Devrimcilik ne kadar gerilerse, devrimciler ne kadar yenilirlerse toplum da o kadar hızlı bir biçimde çürüyor. Yani asgari ücretle çalışan insanlar bir yana, çalışamayanlar diğer yana ve çalışsa da hiçbir şey elde edemeyen, bu dünyada manevi bir huzur bulamayan ya da manevi huzur ne bunu bile kavrayamayacak derecede çürümeye başlayan kesimler böyle böyle politik ve toplumsal kümelenmelere giriyorlar arkadaşlar. Yani, yani bugün baktığımızda olaya bir çöküş görüyorum ben. Bu Duzo meselesinden hiç kopuk değil mesela bu durum. Yani şu İzmir'in haline bakın diyorum ya size geçen videolarımda. İzmir'de Duzo gerçeği falan filan. O video işte bak İzmir'de bir tane de Selefi gerçekliğini ortaya çıkarttı. Yani öyle bir durum ki kurtuluşun umudu olmuş İzmir. dokuz Eylül'de kurtuldu. sekiz Eylül'de bakın ne var? Selefi bir saldırganlık var. Vahabi, IŞİD'ci bir saldırganlık var. Yani sekiz Eylül ile dokuz Eylül arasında bir e, geçişi düşünün. Bu eylem sekiz Eylül günü yapıldı. Ama dokuz Eylül'de de İzmir'in kurtuluşu kutlanacak. Yani bu bir mesaj da olabilir aslında. Hani İzmir üzerinden verilen bir mesaj da olabilir yabancı devletlerin. Ve bir noktada hani e, askerlik mesleği, polislik bakın ne kadar şey olmaya başlamış. Bir on altı yaşındaki çocukla bile e, böyle bir hazırlığı yok yani polisin. Mücadele hazırlığı yok. Kendi karakoluna bir saldırı olmayacağı varsayılıyor belki de. Hani bu böyle bir gevşeme de söz konusu. Hani şimdi geçenlerde bir haber gördüm. Yunan ordusu her bir tank için ayrı bir drone e, tasarlamış mesela. Drone ne yapıyor? Çevreyi tarıyor ve tanka bir istihbarat sağlıyor sürekli olarak. İşte böyle bir ortamda bizim herhangi bir savaşa hazır olmadığımızda gün yüzüne çıkıyor ya da terörizmin türlerine karşı hazır olmadığımızda gün yüzüne çıkıyor. Ve çevre devletler bunları dikkatle izliyorlardır, emin olun. Ve Türkiye'deki sosyolojik değişimi, Türkiye'deki sosyolojik çöküşü her bir düşman devlet, potansiyel düşman devlet izliyordur. Ve bu genel olarak hepimiz için tehlikeli bir şey demek. Ben Türkiye'deki herhangi bir yangın meselesinin de, herhangi bir böyle saldırı meselesinin de, herhangi bir sosyolojik çöküş meselesinin de emperyalizmden hiç kopuk olmadığını düşünüyorum. Yani Türkiye'de bir sosyoloji değişimi yaşanıyor. Bundan on yıl sonra belki de mafyatik e, savaş ağası diyebileceğimiz landlordlar ya da mafyatik e, warlordların savaş ağlarının e, Türkiye'yi polisten daha iyi e, bir biçimde idare edebileceklerini görebiliyorum açıkçası. Yani şimdi birçok insan polise gidiyor ama herhangi bir şeye çözüm bulamıyor mesela. Gidiyor onun yerine bir mafya babasıyla konuşuyor. Ona abi diyor. Ona abi diyor. Gerektiği kadar komisyon da veriyor. Bütün işlerini çözmeye başlıyor. Yani ben başıma bir şey geldi açıkçası. Ankara'da askerlik yaparken polise gittik. Kadın meselesiyle ilgiliydi aslında. Hani şey, bir arkadaşımın gördüğü zulümle ilgiliydi. Hani polise gittik, ifade verdik falan filan. Ne oldu? Bize bıyık altından güldüler. Hani polisin herhangi bir insanı da koruma konusunda yetersiz kaldığını, yasaların yetersiz kaldığını düşünüyorum. Yani Türkiye çok katmanlı bir çöküş içerisinde aslında. Yani öyle bir çöküş ki bu, lafla sözle anlatamıyorsunuz çöküşün katmanlarını. E, bu noktada bir politika eksikliği söz konusu, bir e, dönüşüm gerekiyor, bir sosyolojik dönüşüm yaratmamız gerekiyor. Bu da ancak devrimle, devrimcilikle ve devrimde ısrarla olabilecek bir durum. Yani gerektiği kadar devrimci kalamadığımız için Türkiye'de sol da çürüyor bakıyorsunuz. Yani bir grup yoruma sahip çıkamayan ama manifest grubu için böyle bildiri dağıtan insanlar çıkmaya başladı Türkiye'de ne yazık ki. Yani biz bir akıl kaybı, bir duruş kaybı, bir şuur kaybı yaşıyoruz arkadaşlar. Arkama Lenin ve Stalin'i koydum. Çünkü şey olsun istemiyorum hiçbir zaman. Ben uzlaşılabilir, anlaşılabilir bir insan olmak istemiyorum bu çürüyen düzenle. Ben arkama bu iki insanı aldım. Bir tane de Mao Zedong koyarım. Yani biz tam bağımsız Türkiye hedefinden uzaklaştıkça, bunları anlamsız gördükçe neoliberalizm tüm çürüme e, emareleriyle bizi ele geçiriyor. Gençliği Saçma sapan ideolojinin etkisi altında bırakıp ölüme itiyor ve e, geleceksizliğin pençesi altında olmaktan kurtaramıyor arkadaşlar. Yani benim size diyeceğim, Türkiye'de bir genel çöküş tablosu var. Bu genel çöküş tablosuna karşı işçi sınıfı önderliğinde devrimcilik düşünceleriyle bir çıkış yaratabiliriz. Şimdi buna karşı çıkacak olan birçok insan olacaktır ama bu meselelere çözümünüz nedir dediğimizde hiçbiri ortaya gerçek bir çözüm de sunamayacak ya da devrimciliğin ortaya koyacağı defansif tavırların hiçbirini onlar uygulayamayacaklar. Ne milliyetçiler, ne liberaller, ne de başka türden Kemalist ya da başka kesimler. Hepsi bugünkü tablonun içerisinde olmanın suçunu taşıyorlar bir noktada ve bakın C H P'nin başına neler geldi, hala da e, hiçbir şey değişmiyor. E, ya da buna karşı koyabilecek bir halk kitlesi yok. Genel olarak arkadaşlar size söyleyeceğim, bu Türkiye'deki e, mevcut siyasi tablodan ortaya çıkabilecek tek şey işte on altı yaşındaki bir çocuğun terörist olup IŞİD'ci olmasıdır. Dızo olmasıdır. Hırsızlığa, e, mafyatikliğe özenmesidir. Veya e, içinde yaşadığı topluma düşman olmak için neonazi ya da IŞİD'ci tarzında e, böyle saldırganlara dönüşmesi durumu söz konusu olacaktır. Bu sistem gençliğe hiçbir şey veremiyor. Ne e, böyle bir gelecek vizyonu verebiliyor, ne de yurtseverliği kavratabiliyor, ne e, bir iş güç sahibi olduğunda ona adam akıllı bir güvence, adam akıllı bir maaş, adam akıllı bir yaşam standartı sunabiliyor. Bunun sonucunda insanların terörist ya da mafya haline gelmeleri çok olasıdır. Yani insanların nihilizmin türlerinin içine hapseden bu kapitalizm, bu anlamsızlık, bu depresyon, bu nefret sarmalı sonucunda böyle bir toplumu yaratıyor arkadaşlar yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.